Borusan kültürüyle büyümek ve yetişmek güzel bir duygu benim için. Çünkü çok fazla sosyal sorumluluk projelerimiz var. Bugün de bir tanesini gerçekleştirdik. Kıyı temizliği yaptık.
Canlıların yaşamlarını sürdürebilmesi için en önemli olan şey temiz bir çevre.
Yine bizim bu yaşadığımız güzel doğada yaşamak durumunda.
Değişim aslında sadece bir kişiden başlar.
Onu bir tane sen alırsın, bir tane başkası alır, bir tane başkası ve bu şekilde yayılır.
Çok büyük bir değişime sebep olabilirsiniz. Bundan dolayı bir kişi bin kişidir aslında.
Daha sürdürülebilir bir dünya için çevremizi temiz tutmalıyız ve mümkün olduğu kadar denizlerimizi atıklardan korumalıyız.
Temiz çevre, temiz gelecek diyorum.